Hani vardı ya defterin arasında kurumuş bir gül goncası, iki satır kelime. Kimdir bu deli aşığım diyordun kendine. Kimdir bu diye sorular soruyordun etrafındakilere. Gün gelir gül yaprakları kımıldanır esen rüzgarla. Gün gelir yağmur yağar da ıslanmak ister atarsın kendini sokağa. Yitersin inan bir yaprak gibisin alıp götüren rüzgarlarda. Sardığını sanırsın yaralarını, biri vardı ve beni çoktan unutmuştur dersin. Oysa seni anlattığım defterimde sen sayfalarca ve hala duruyor ıslaklığı dudaklarının öptüğün yanağımda. Hani bir çiğ düşer ya bir sabah gül yaprağına, bir gül kadar güzelsin kipriğinde çırpınan bir damla gözyaşınla. Ben bir şairim, gözlerinin mavisini bir deniz sanıp dalarsam intihar için ya da bir yağmur tanesi gibi kaybolursam bir aşk denizinin sonsuzluğunda, ağlama, ben ağlarım o güzel gözlerinde mutluluk bir çiçek olup açacaksa.